Cevheri ihracatçısı konumunda Avustralya. Biraz bu konuyu açacağız şimdi. Kameralarımızı Amsterdam'a çevireceğiz. Emtia ve vadeli piyasalar uzmanı Zafer Ergezen bizi o noktada bekliyor. Bize hem Avustralya'yı anlatacak hem de ekonomi etkisini, emtiaya etkisini anlatacak. Zafer Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biraz durumu dilim döndüğünce özetlemeye çalıştım ama elbette ekonomik boyutunu sizden dinlemek isteriz. Hemen sözü size bırakıyorum.
Evet, sizin de dikkatinizi çektiğiniz gibi görüntülerde de görüldüğü gibi aslında çok acı olaylar yaşanıyor. Yangınlar bütün ülkeyi etkilemiş durumda. Avustralya ekonomisi de sizin de bahsettiğiniz gibi 2008'den bu yana en kötü dönemlerinden bir tanesini yaşıyordu. Onun üstüne tabii bu yangınların gelmiş olması tabii ekonomik açıdan Avustralya'yı çok daha fazla etkileyecek diye düşünüyorum. Avustralya'nın ilk 9 aydaki büyümesi beklentilerin zaten altında gerçekleşmişti. Yani ortalama büyüme trendi 2.75 seviyelerindeyken şu anda 1.7 seviyelerinde gözüküyor. Bu da tabii ciddi bir yavaşlama olarak görülüyor Avustralya ekonomisinde. Bunu da desteklemek için, büyümeyi desteklemek için de faiz oranları zaten aşağıya indirilmişti Merkez Bankası tarafından. 3 defa düşürüldü 2019 yılında. Buna rağmen hala ekonomik büyümenin gelmemiş olması tabii Avustralya ekonomisi için bir sıkıntıydı. Bunu zaten bütün piyasa olarak da takip ediyorduk. Eylül ayında başlayan yangınlar tabii bu noktada ekonomide ciddi hasarlara yol açıyor. Çünkü haritadan da gördüğünüz gibi veya takip ettiğiniz gibi verdiğiniz bilgilerde de bu yangınların boyutu cidden çok büyük seviyelere geldi. Ve Avustralya özellikle demir cevheri, buğday gibi ürünlerde ciddi ihracatçı konumda. Özellikle Uzak Doğu Asya ve Asya ülkelerine ihracatını gerçekleştiriyor. Kısaca birazcık daha ekonomik verilere değinmek gerekirse işsizlik oranı da artmaya devam ediyor Avustralya'da. Tabii bu da devam eden ekonominin ne kadar sıkıntılı olduğunu gösteriyor. Sıcaklıklar biliyorsunuz Avustralya'da genellikle bu Eylül ayında başlayan dönemde sıcaklıklar görülüyor zaten yaz döneminden dolayı. Dönem dönem yangınlar çıkıyor ama bu sene ciddi boyutlara ulaştı. Ortalama sıcaklıklar 40 derecenin üzerine çıkmış durumda. Bu yangınlar da hızlı şekilde yayıldı. Bunun en büyük sıkıntısı tabii ki Avustralya'da ülke içerisindeki ulaşım ve nakliye sorunları da lojistik sorunları da beraberinde getirdi. Çünkü üretilen ürünler bir türlü ihraç edilemiyor veya limanlara getirilemiyor, nakliyesi yapılamıyor.
Şimdi Avustralya yaklaşık olarak 195 milyar dolar gibi bir ihracat hacmine sahip. Toplam ithalatı ise yaklaşık 187 milyar civarında bulunuyor. Yani yaklaşık 8 milyar dolarlık bir dış ticaret fazlası veriyor. Emtia piyasalarında da önemli bir yere sahip. Çünkü bildiğiniz gibi Avustralya çok geniş topraklara sahip. Bu toprakları sayesinde de önemli madenler çıkartıyor. Hayvancılık ve tarım emtiaları açısından da zengin. Ama en önemli herhalde bahsetmemiz gereken şey madencilik alanındaki yeri. Özellikle demir cevheri konusunda dünyanın en büyük ihracatçısı konumunda bulunuyor. Dünyadaki demir cevheri ihracatının yaklaşık %58'ini Avustralya gerçekleştiriyor. Bu açıdan bakıldığında tabii ki yangınlar ve nakliye sorunları demir cevheri piyasasını da etkileyecek seviyelere gelebiliyor. Bu noktada madencilik açısından yangınların direkt etkisi olduğunu söylememiz çok kolay değil. Çünkü demir madenlere direkt bir etkisi olmuyor yangınların. Fakat yangınlar nedeniyle birçok ulaşım yolu kullanılamaz duruma geldi. Özellikle mesela Batı Avustralya tarafında tren yolunu kullanamıyorlar madencilikler. 3 günden beri kapalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bundan dolayı da nakliye gerçekleşemiyor. Her ne kadar madenciliğe direkt yangınlar madenleri etkilememiş olsa bile ulaşım nakliye yapılamadığı için de şu anda kısa vadeli arıza bir sıkıntı yaşanıyor. Demir cevheri fiyatına baktığımız zaman demir cevheri fiyatında belli bir dönemden beri zaten yukarıya doğru bir trend görüyoruz. Grafikte baktığımızda Eylül ayından beri artan bir trend mevcut. Çin'in ve küresel büyümeye yönelik endişelerin olmasına rağmen. Bu da aslında demir cevheri fiyatları üzerindeki etkisini de gösteriyor zaten Avustralya'nın. Yangınlar Aralık ayından sonra daha da şiddetlendi. Bu şiddetlenmesinden dolayı demir cevheri fiyatlarındaki artışın devam etmesi beklenebilir. Bu da piyasalar için sıkıntı olmaya devam edecek. Piyasalar da bunu yakından takip ediyor. Ayrıca Avustralya altın piyasasında da önemli bir oyuncu. Dünyanın en büyük altıncı altın ihracatçısı. Aynı zamanda bakır ihracatında da dünyada 4. sırada yer alıyor. Ama dediğim gibi yani kıymetli madenlerin toplam ihracat tutarı 16 milyar doları buluyor. Fakat bu yangınların direkt etkisini olduğunu söylememiz zor. Fakat dolaylı yoldan ve lojistik sektöründeki nakliyedeki sıkıntılardan dolayı, çünkü bu ürünler, bu madenler bir türlü limanlara iletilemiyor ve buradan da tabii ki yüklemesi yapılamıyor. Bundan dolayı da hem altın fiyatlarında hem bakır fiyatlarında ve demir cevheri fiyatlarında bu baskıyı görüyoruz.
Bir diğer nokta da Avustralya'nın etkin olduğu emtialardan bir tanesi de buğday. Buğday da Avustralya dünyanın en büyük dördüncü buğday ihracatçısı konumunda bulunuyor ve yıllık buğday ihracatı yaklaşık 3,5 milyar dolar civarında, bunun birazcık daha üzerinde bulunmakta. En büyük ihracatını da zaten Asya ülkelerini yapıyor. Yani Avustralya'nın zaten en büyük ticaret partnerleri Asya ülkeleri. Asya ülkelerinin en büyük tedarikçileri arasında yer alıyor Avustralya. Şimdi bu yangınlar buğday sektörünü açıkçası etkilemiş durumda. Daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Buğdayda Avustralya'nın bir miktar etkisi bulunuyordu. Ve bu etki devam ediyor. Çünkü bu dediğim gibi dünyanın en büyük dördüncü ihracatçısı olduğu için yangınlar nedeniyle hem nakliye sorunları hem bazı alanların yanmış olması, etkilenmiş olması buğday arzını düşürmüş durumda Avustralya'da. Zaten üretim tahminlerine baktığımız zaman üretim tahminlerinde de Avustralya'nın rakamları geriye doğru geliyor. Bugün Amerika Tarım Bakanlığı'nın verileri açıklanacak. Burada biraz daha aşağıya gelmesi bekleniyor. Bu durumda da tabii ki buğday fiyatlarının üzerine bir baskı oluşturmuş durumda. Devam ediyor. Diğer önemli bir nokta ise bahsetmemiz gereken Avustralya'da herhalde et ve süt ürünleri. Çünkü Avustralya'daki geniş topraklar nedeniyle buradaki hayvancılık gelişmiş durumda ve önemli miktarda hayvan ve hayvancılık yapılıyor. Aynı zamanda süt ürünleri de geliştiriliyor. Zaten Avustralya dünyanın en büyük süt ürünleri ihracatçılarından da bir tanesi. Genellikle de bunların çoğunluğu, daha önce de bahsettim, Asya ülkelerine yapılıyor.
Evet. Peki Zafer Ergezen, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Bu açıdan.
Hem emtiaya dair notları hem de bölgeden de notları sizden almaya devam edeceğiz. Teşekkürler ve mutlu günler diliyoruz. Evet, Zafer Ergezen Amsterdam'dan aktardı. Hem emtia piyasasına dair notları aktardı ve Avustralya özelinde.